Mutfağımdan herkese güzel bir pazar diliyorum. Böyle basit bir mayalı hamur hazırladım. Ee, pizza yapacağım. Evde ne varsa onu koyacaksınız. Birazcık e, çok ince değil, çok da kalın değil. Bir hamur elde ettim ve açtım tepsiye göre. Kabarmaması için de çatal batırıyorum. on dakika fırına veriyorum şu anda. Diğer taraftan üstün sosunu hazırlıyorum. Domates, biber, sarımsak koydum ve çekeceğim robotta. Diğer tarafta hazırlamış olduğum yağ, salça kavurdum birazcık. Çekmiş olduğum domatesi, biberi ilave edip kavuracağım. Sosumuz olmaya başladı. Bu arada hazırlamış olduğum kekik, pul biber, karabiber, istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. on dakika fırınımızda birazcık pişirdik pizza hamurumuzu. Şimdi üzerine sosunu dökeceğim. Sosumuz hazır şu anda. Ve hamurumuzun üzerine yayıyorum. Sosumuzu yaydık. Üzerinde evde ne varsa onu koyabilirsiniz. Şimdi evde sucuk vardı, onları diziyorum. Sucuklarımızı koydum ve şöyle kıymış olduğum zeytinleri ilave ediyorum. Jülyen doğranmış biberlerimi de dizdikten sonra pişmesi için fırına bırakıyorum. Daha sonra kaşar koyacağız. Fırından pizzamızı çıkardım. Şimdi kaşarımızı ilave ediyorum. Tekrar fırına verip fırını kapatıp kaşarın erimesini bekledikten sonra alıp servis yapıyorum. Pizzamız pişti, servise hazır.